Merhaba arkadaşlar. Millenium Park'a doğru giderken güzel bir meydan var burada. Köprüden geçiyoruz. Burası artık en cafcaflı yeri herhalde. En merkezi yeri Chicago'nun. Bakın gökdelenler her yerde. Şurada Trump'ın binası var. Şimdi şu köprünün altından geçeceğiz. Ondan sonra Millenium Park yaklaşıyor. Şöyle bir etrafı göstereyim dedim size. Yolumuza devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar merhabalar. Artık Millenium Park'a az kaldı. Gelmeden önce çekime başlayayım dedim. En azından yolları falan da görmüş olursunuz. Şöyle bir el değiştireyim. Şu ileride görmüş olduğunuz yeşil kısımlar tahminimce Millenium Park. Burada sürücüler çok saygılı yayalara karşı. Herkes yol veriyor yayalara. Evet. Her yer büyük büyük binalarla dolu. Şurada görmüş olduğunuz Amerikan bayrağı artı Illinois eyaletinin bayrağı. Diğerini de bilmiyorum ne olduğunu. Yine karşı kısımda da gökdelenler var. Yani burası komple onlardan dolu. Evet. Buradan karşıya geçeceğiz şimdi. Büyük fasulye de herhalde şu karşı kısımda.
Şurada da arkadaşlar konser alanı var. Bakalım yeşil yanmasını bekliyoruz. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bulutlar şu gökdelenin tepesinde. Söyle. Söyle Ayşe Duru.
Baba baba.
Efendim babacığım. <laughs>
Çok yoruldum.
Hadi.
Çok yoruldum.
Evet. Karşıya geçiyoruz.
Sonra parti.
Şu karşıda görmüş olduğunuz büyük paneller konser alanının olduğu yer. Buradan evet, Millenium Park burası. Geldik. Şöyle göstereyim. Fasulyenin olduğu yer neresiydi acaba? Onu merak ediyorum. Şuradan girelim. Şurası da bisiklet kiralama yerleri. Buradan girelim olmazsa. Evet, şu ileriden girelim. Bakın. Güvercinler var. Her yerde var böyle güvercin topluluğu. Devam ediyoruz. Burası parkın girişi. Şimdi parkın içine doğru ilerleyeceğiz. İleride büyük bir konser alanı var. O konser alanını göstereceğim size. Chicago'da konser olduğu zaman baya büyük bir alan. Şimdi az kaldı. Geliyoruz.
Bizim orada olsa hele böyle merkezi bir yerde kesinlikle alışveriş merkezi falan yaparlardı herhalde. Baksanıza arkadaşlar, devasa paneller. Enteresan. Evet, şimdi onun iç kısmını da göstereceğim size. Burası sahne kısmı. Geniş bir alan. Burası da sandalyelerin olduğu kısım. Tabii büyük konser olduğu zaman burası yetmiyordur tahminimce ama şöyle sahne kısmı göstereyim. Çok güzel değil mi? Bence de. Evet. Şu alanı da bir göstereyim size. Bayağı geniş, devasa bir alan. 50.000 kişi alır mı? Alır herhalde. Enteresan ya. Şu gökdelenin tepesinde bulutlar. <laughs> Peki. Arkadaşlar şimdi fasulyenin oraya gideceğiz. Orada da size çekim yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere.